2 gündür buradasın ha. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oğlum yemek vermiyorlar mı lan?
Yok abi, odunları kemiriyoruz.
Oha.
Ya Tayfun abi ben şu çocuğuyla biraz oynayacağım ya. Gel sen gel. Şu küçük çocuğu diyorum. Küçük çocuğu.
Hayır, Poyraz olmaz, Poyraz olmaz, bunu alın.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Lan oğlum kilitlemeyin lan, kilitlemeyin. Aç lan kapıyı, aç lan, aç lan. Aç lan kapıyı, ben çıkacağım, ben çıkacağım.
Aha.
Aha. Aha. Lan.
Yapmayın.
Lan.
Yapmayın.
Görüyorsun değil mi, görüyorsun değil mi?
Çözemiyorum, ne yapıyorlar ya?
Sana da böyle yapabilirler, sana da böyle.
Bunu karşılarız.
Lan oğlum. Çok kötü lan. Lan ne yapıyorsunuz lan?
Tayfun abi yapma.
Çatı kapıyı.
İşi mi?
Onu satayım.
Sıra sana da gelecek.
Bana bir şey yapamazsın. Bana bir şey yapamazsın lan.
Yaparım çok kötü.
Korkuyorum, korkuyorum.
Ya korkarsın öyle. Sıra sana gelecek demiştim. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Tayfun abi biz buna ne yapalım? Tamam.
Kafayı yemişsin Tayfun.
Çocuğu götürürler.
Ya şu küçük çocukla biraz oynayayım ya.
Aa! Aa! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Siz kafayı yediniz, kafayı yediniz. Ne yapacağım ben burada? Ben burada ne yapacağım? Burada mıyım? Odun mu kemirek? Odun mu kemirek? Yemek ver, bir hamburger yiyek ver. Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi, sen evindeyken neler yiyordun neler? Neler?
Buradan çıkayım da senin ben bacaklarını yiyeceğim.
Bak, sana yemek vermeyeceğim.
O ne?
Kedi maması vereceğim.
Kedi maması mı?
Evet, sen artık benim kedimsin, kedim.
Ananı satayım, ben kedi maması mı yiyeceğim şimdi?
Evet, artık sen kedisin, kedi. Ben bombayı kuruyorum, tamam mı?
Öldürecek misiniz lan beni? Öldürecekler mi?